Sevgili arkadaşım, canım öğrencim, hoş geldiniz. Ben Deniz Felsefe Atölyesi'nden Erdal Hocanız. Erdal Hocanız bugün sizinle birlikte Bilgi Sarmal Yayınları'nın Türkiye Geneli 4. Deneme Sınavı'nın AYT Din Kültürü sorularını çözecek. Umarım güzel bir çözüm yapmış olurum. Hadi gelin birlikte çözelim. İlk sorumuzda bize bir kavram sorulmuş. Bakalım hangi kavram sorulmuş? Diyor ki en kamil manasını bizzat Hz. Muhammed'in Cibril hadisinde yaptığı tanımda Allah'ı görür gibi ona ibadet etmendir. Çünkü sen onu görmesen de o seni görmektedir şeklinde açıkladığı kavramı soruyor bize. Allah'ı görüyormuşçasına davranmak. Allah mesela bir işi yaptığımızda Allah bizi görüyor gibi davranmak, o şekilde hareket etmek nedir diye bize soruyor. Bu ihsanın kendisidir hocam. Niye ihlas değil hocam? İhlas bir işi yaparken samimi davranmaktır. Gösterişten uzak olmaktır. Dolayısıyla bu yok. Peki bu ne diyelim? Takva nedir? Görev ve sorumluluklarımızı, ibadetlerimizi yapmak, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak, Allah'ın hoşnut olmadığı şeylerden kaçınmaktır hocam. Hidayet ve sırat-ı müstakim de yol demektir. Sırat-ı müstakim dosdoğru yoldur. Dolayısıyla cevap net olarak A şıkkıdır. Gelelim 36. soruya. Biraz küçültelim bence. Evet, böyle gayet güzelmiş. Aşağıdakilerden hangisi Ahilik Teşkilatı'nın faaliyetleri arasında yer almaz? Parçamıza bakalım. Türkiye Selçukluları döneminde kurulan Ahilik Teşkilatı, Arap İslam coğrafyasında ortaya çıkan fütüvvet anlayışının Anadolu topraklarında Türk örf ve adetleriyle birleşerek kurumsallaşmasıdır. Ahilik Teşkilatı yaklaşık 5 asır boyunca Anadolu'da toplumsal birlik ve düzenin sürdürülmesi konusunda etkili olmuştur. Osmanlı ve öncesi Anadolu halkı üzerinde etkili olan ahilik faaliyetleri alanı itibariyle çok yönlü bir örgüttür. Bakalım hangisi faaliyetleri arasında yer almaz? Anadolu'nun iktisadi kalkınmasına ve imar edilmesine öncülük etmişler mi? Etmişlerdir hocam. Mesleği olan Türkler için iş yerleri açarken mesleği olmayanlara mesleki eğitim veriyorlar mı? Evet hocam. Peki Anadolu'nun Türkleşmesini, İslamlaşmasını sağlamışlar mı? Evet hocam. Esnaflar arasında dayanışmayı sağlamış, anlaşmazlıkları önlemiş mi? Evet hocam. Ama cihat anlayışı ve asker yetiştirme durumları yoktur. Cevabımız E şıkkıdır hocam. Gelelim 37. soruya. 37. sorumuzda bugünlerdeki soruna işaret eden anlamlı bir soru var hocam. Diyor ki bu sözü edilen milliyetçi hareket hangisidir? Filistin topraklarının Tanrı tarafından İbrahim'in soyundan gelen Yahudilere sonsuza kadar verildiği ve bu toprakların Yahudi halkının mülkiyetinde olduğu inancını vurgulayan yaklaşım hangisidir? Maalesef Siyonizmin kendisidir hocam. Zaten şıklara baktığımızda sekülerizm dediğimiz şey modern hayatın dünyevi hayatı önemsemesidir. Öteki hayatı dışlamasıdır. Materyalizm her şeyin temelinde maddeyi görmektir. Deizm Tanrı vardır ama evrene müdahale etmez yaklaşımıdır. Agnostizm Tanrı'nın ne var olacağını ne de olmayacağını savunan bir yaklaşımdır. Dolayısıyla cevap net olarak Siyonizm'dir. Siyonizmin zulmünü Allah uzak eylesin, Filistinlere yardımcı olsun diyelim. Gerçekten şu an çok zor durumda Gazze'nin kendisi hocam. Gelelim 38. soruya. Bu hadiste yasaklanan bir kavram var. Onu bize soruyor. Diyor ki kimse kimseyi fasıklık ve kafirlikle suçlamasın. Ne yapmasın? Fasıklık ve kafirlikle suçlamasın. Şayet suçlanan böyle değilse bu sözler yine kendisine dönecektir. Yani kimseyi fasıklıkla kafirlikle suçlamayın. Yani bu şeyin kesinliği yoksa suçlamayın. Ne yapmış olursunuz? Onlara iftira atmış olursunuz. Hocam ya hasetlik? Hasetlik kıskançlıktır. Bak diyor, eğer onları öyle suçlarsan, onlar böyle değilse bu söz sana döner. Dolayısıyla kimseye iftira etmeyeceğiz. Yasaklanan kavram iftiranın kendisidir hocam. Gelelim 39. soruya. Hz. Muhammed'le ilgili bir soru var. Küçültelim, ekrana sığdıralım. Diyor ki bu parçaya göre Hz. Muhammed'le ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Her türlü ahlaksızlığın yaşandığı bir dönemde kendisine peygamberlik görevi gelen Hz. Muhammed'in en önemli özelliği ahlaken en üstün ve en mükemmel olmasıdır hocam. Onun ahlakı Kur'an-ı Kerim'de hiç şüphesiz sen büyük ahlak üzerindesin şeklinde övülmüştür. Kendisi de ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyerek görevinin güzel ahlakı tamamlamak olduğunu belirtmiştir. Hz. Muhammed'in vefatından sonra bir gün Hz. Ayşe'ye Resulullah'ın ahlakı nasıldır diye sorulduğunda Hz. Ayşe onlara sen hiç Kur'an okumuyor musun? Resulullah'ın ahlakı Kur'an'dan ibaretti. Onun ahlakını tanımak isteyen Kur'an'ı okusun, onu orada görsün demiş hocam. Peki ne söylenemez? Ahlaken insanlar içinde en yüce konuma gelmiş mi? Gelmiş. Bakın buradan çıkarıyoruz hocam. Bu tamamdır. B şıkkına bakalım. Her hali ve tutumu Kur'an'a uygunluk sağlaması sebebiyle Kur'an'ın canlı örneği, Kur'an'ın tanığı mıdır? Yani canlı örneği midir? Evet hocam. Peki Kur'an öğütlerini ve yasaklarını yaşamın her alanda uygulamış mıdır? Evet hocam. Kur'an'da övgüye mazhar olmuş mu? Olmuş. Bakın burada bir ayet var hocam. Peki başkalarına önerdiği öğütleri ve ahlak kurallarını önce kendi yaşamında uygulamış, sonra onlara göstermiş. Böyle bir bilgi aslında sahibiz ama bu parçada sahip değiliz. O yüzden cevap E şıkkıdır hocam. Gelelim son sorumuza. Son sorumuz Fuat Sezgin'le ilgili bir soru. Diyor ki Fuat Sezgin'in bu düşünceleriyle aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bakalım Müslümanlar 8. ve 16. yüzyıl arasında bütün ilim dallarında önemli buluşlara imza atmışlardır. Bugün bilinenin aksine çoğu modern bilimin kuruluşu bundan 100-200 yıl öncesine değil 8. ve 16. yüzyıllarda, altını çizelim, yaşamış İslam alimlerine dayanmaktadır.
Batı tarafından keşfedildiği öne sürülen birçok ilmi başarı İslam bilginlerine aittir. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bu İslam dünyasının bir başarısıdır. Batı medeniyeti İslam medeniyetinin çocuğudur diye bir iddialı sözde ortaya koymuş. Gerçekten birçok bilimsel çalışma İslam coğrafyasında yapılmıştır. Şimdi bakalım, İslam dininin bilimsel çalışmalarını desteklediğini söyleyebilir miyiz? Evet hocam. İslam alimlerinin 8. ve 16. yüzyıl arasında bilim dallarında önemli buluşlar yaptıklarını görüyor muyuz? Görüyoruz hocam. Peki modern bilimin temelleri İslam bilim insanlarına dayanmış mı? Fuat Sezgin'e göre evet hocam. Peki dünya bilim tarihinin yeniden yazılması gerektiğini söyledi mi? Hayır hocam. Peki son olarak şunu söyleyelim. Batı medeniyetinin İslam medeniyetinden etkilendiğini söyledi mi? Evet. Diyor ki Batı medeniyeti İslam medeniyetinin çocuğudur. Daha ne söylesin? Cevabımız D şıkkı diyelim. Din kültürünün AYT kısmını bitirelim. Sınavınızda başarılar diliyorum. Umarım burada güzel netler yapmışsınızdır. Sınavda da çok güzel netler yapacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.